Savaşlarla alt üst olan hayatlar, doğdukları toprakları terk etmek zorunda kalan insanlar, yeni bir hayat kurmak için hayatlarını tehlikeye atan mülteciler. İzmir'de başlayan Uluslararası Mülteci Filmleri Festivali, göç ve iltica temalarını işleyen filmleri seyirciyle buluşturuyor.
Bak şimdi bugün kötü günüm.
Sinemada mülteciliğin görünür olması, e, mültecilik kavramı açısından umuyorum ki insanlar da bu algıları kıracak, ön yargıları kıracak, e, farklı bir bakış açısı oluşturacak. Çünkü burada esas mesele insan olmaktır. E, sınırsız bir dünya hayalini kurmaktır. Bütün bu çabalar, bu filmler, romanlar, hikayeler, anlatılar sınırsız bir dünyanın, bir arada yaşamanın imkanlarını en azından bir ütopya gibi de olsa sunuyor diye düşünüyorum.
Festivali Halkların Köprüsü Derneği düzenliyor. Amaç, mülteci düşmanlığının yükseldiği bir dönemde ön yargıları gidermeye sinema diliyle katkıda bulunmak, mülteci hikayelerini görselliğin gücüyle geniş kitlelere ulaştırmak.
Avrupa Birliği ülkeleri de son yıllarda yürütülen göçmen ve mülteci karşıtı politikalar, göçmenlerin ve mültecilerin içerideki düşmanlar olarak ilan edilmesi, bu politikalardan vazgeçmelerini talep ediyoruz ve bunun bir çeşit yeni ırkçılık olduğunu düşünüyoruz. Tüm mülteci ve göçmenler için sınırlar açılmalı ve güvenli geçiş sağlanmalıdır.
Festivalin açılışında Halkların Korosu bir konser verdi. Koro, Türkçe, Kürtçe, Ermenice, Arapça ve Makedonca parçaları seslendirdi. yirmi Nisan'a kadar sürecek festivalde on iki kısa metrajlı ve dokuz uzun metrajlı film gösterilecek. Yönetmenler seyircilerle söyleşiler yapacak. Fransız Kültür Merkezi'ndeki etkinlikler ücretsiz olarak izlenebilecek. Soner Kızılkaya, Amerika'nın Sesi, İzmir.